Cumhuriyet Üniversitesi Beden Eğitimi Yüksekokulu Yetenek Sınavı'na katılan adaylar bugün zorlu bir maratondan geçti. Erkek öğrenciler bin iki yüz, kız öğrenciler ise sekiz yüz metrede kıyasıya yarıştı. Mesafe uzun olunca bazı öğrenciler koşuyu tamamlamakta oldukça zorlandı. Yarış sonunda fenalaşan öğrencilere ise sağlık ekipleri müdahale etti. BESYO'ya girebilmek için kıyasıya rekabet ettiler. Cumhuriyet Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'na girebilmek için bu yıl altı yüz elli dört aday başvuru yaptı. Önceki gün yapılan koordinasyon ve beceri testinin ardından öğrenciler bugün de bin iki yüz ve sekiz yüz metre yarışlarında ter döktü. Cumhuriyet Üniversitesi yerleşkesindeki Cumhuriyet Stadyumu'nun tartan atletizm pistinde beş yüz on erkek, yüz kırk dört kız öğrenci zamana karşı yarıştı. Erkek öğrenciler üç, kız öğrenciler ise iki kez turladı dört yüz metrelik pistin etrafını. Kimisi hızlı başladı yarışmaya, kimisi de son metrelerde hızlandı. Ancak tüm öğrencilerin ortak yönü ise yorucu yarış bittikten sonra kendilerini çimlerin üzerinde bulmalarıydı.
Numara verdin mi numaranı?
Bitti, bitti, bitti. Bitti. Yerden kalkmakta güçlük çeken öğrencilere ilk müdahale arkadaşlarından ve BESYO öğretmenlerinden geldi. Fenalaşan bazı öğrencilere ise tıpkı bu öğrenciye müdahale edildiği gibi sağlık ekipleri tarafından hemen müdahale edildi. Antrenör ve öğretmen adayları sahada, arkadaşları ve aileleri de tribünlerde ter döktü. Yakınları sahada koşan öğrencilere tezahüratlarla ve alkışlarla destek oldular. Üç gün süren mülakatlarda başarılı olan öğrenciler beden eğitimi ve spor öğretmenliği, antrenörlük eğitimi, spor yöneticiliği bölümlerinde eğitim alacak. Şimdi ekranlarınıza paket servisi yapmanın ilginç bir yöntemini getiriyoruz sevgili seyirciler. Servisle